Arkadaşlar geçmiş olsun. Umarım yayın nettir. Tamamdır, bildirimler e, gidiyor. İlknur Hanım net demiş. Teşekkür ettim. E, saat on beş on dörtte bugün e, bir deprem meydana geldi. En azından tarihte vereyim, yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört e, Cuma günü Gemlik merkezli bir depremdi. E, deprem meydana geldiği nokta Gemlik e, uzantısında olan Kuzey Anadolu Fayı'nın güney kolu e, üzerinde meydana geldi. E, daha önce de anlatmıştım zaten. Hani Gemlik fayı e, canlanabilir çünkü Gemlik fayının önünde diğer depremler oluyordu. Ona da sizin gözlerinizin önüne getireyim. Evet, diğer dağılım buradaydı. E, yine Zeytinbağı fayının önü ya da Mudanya açıklarında oluyordu. Ama e, bugünkü deprem Gemlik fayı e, üzerinde oldu. İster istemez karada olan bir deprem tabii ki daha farklı hissediliyor. Bu yüzden arkadaşlar e, şimdi şöyle başlayayım. E, geçen de belirtmiştim. Bu kısımda dört onda bir, beş onda üç arasında hissedilir bir deprem e, gelebilir demiştim. Özellikle burası ve Çanakkale açıklarına dikkat etmek lazım diye. Ve kaç günden beri orayı da göstereyim. Biga e, kısmı e, çok büyük bir mikro deprem hareketi e, yaşıyor. E, bu deprem aslında hani güney kolunun e, aktifleşebileceğini ya da Mudanya yönünün ne kadar aktif bir halde olduğunu bizlere açıkça gösteriyor. Şu an için elinde büyük bir emare var mı? Geçen de söyledim arkadaşlar. Yine tekrar edeyim. Ben bu bölgede şu an için beş buçuğun üstüne çıkacak aman aman bir deprem beklemiyorum ama dört onda bir ile beş onda üç arası e, Marmara Denizi'nin bu kısmı ve özellikle Biga açıkları, işte Marmara Adası, Hayırsızada, e, Erdek kısmı, özellikle Biga kısmı e, bu depremleri yaşayacak demiştim ve bunlar da meydana geliyor. E, gelmiş geçmiş olsun. Tabii bu e, depremin Gemlik fayı üstünde olması e, ister istemez hani akıllara işte Gemlik kısmı olsun, İznik Mekece hattı olsun ve e, diğer e, buradaki diğer kısmı olan Geyve e, hattı olsun. Yani Sakarya, e, pardon Marmara e, Kuzey Anadolu fayının e, güney kolu e, üç kısımdan oluşuyordu. E, buranın e, ister istemez gerildiğini e, ve artık sanki bir deprem hazırlığında e, olduğunu e, bizlere gösteriyor. Tabii ki takipteyiz ama e, yine de gözden kaçırmamız gereken şeyler var. Dün e, açıkçası Marmara e, kısmında, özellikle Bursa kısmında bir depremin olacağını e, hem gelen mesajlarla hem elindeki verilerle e, görmüştüm ama zaten demiştim dört onda bir, e, beş onda üç arasında bir deprem olacağını. E, bu da bunlardan biriydi.
He, ve çıkan bir haber var. Onu da sizlerle paylaşayım ve şu konuyu bir, bir kez daha tekrarlayayım. Evet, önemli bir hat, önemli zamandan beri bir sessizliğe sahip olan bir hat. Ee, burada beş buçuk üstüne çıkmayacak ama hissedilecek depremler meydana gelebilir. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. E, Zeytinbağı fayıyla bir alakası değil de bence hani olan depremlerin de bir kez daha gördük ki Gemlik e, fayının e, Marmara Denizi içerisine inen kolu üzerinde meydana gelen depremler olduğunu bir kez daha görmüş olduk. E, bunu söyleyeyim. E, Bursa ile alakalı çıkan haberler var. Dün ben onunla alakalı bayağı bir araştırma yaptım arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. İşte Kayapa e, Yenişehir e, kısmıyla alakalı. Şimdi ben burada hani zamanlarıyla e, olan biteniyle her şeyi e, göstereceğim. E, çok değerli sismologlar, jeofizikçiler, e, şurada isimleri var zaten. Gürol, Gürol Seyitoğlu, Korhan Esat, Bülent Kaypak, Begüm Koca e, nezdinde ve ayrıyeten Kocaeli Üniversitesi'nde çalışan hocalarla beraber bir çalışma yapılmış. Bunun geliş tarihi iki bin yirmi bir, kabul ediliş tarihi de yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki. Yani bu yeni bir haber değil ama bunu e, diyorum ya, basın yeni bir haber diye vermiş. Evet, Kayapa e, Yenişehir e, ile alakalı e, bir durum var. E, buradaki fayla alakalı. Onu da göstereyim arkadaşlar. Nereyi diyorlar, e, nereyi kastediyorlar diye. Onu da şuradan e, makale üzerinden heh, göstereyim. Arkadaşlar dedikleri e, kısım şu. Şu K F yazan kısım var ya, bir, birinci parça ve ikinci parça. E, Kayapa Yenişehir fayı dedikleri. Ama e, yani olan biten bütün e, dün hocamı da aradım, arkadaşları da aradım. İşte otuz milimle seksen milim e, yıllık kaybına sahipmiş. E, batı ucunda, işte doğu ucunda e, daha büyük deprem oluşturabilecekmiş. Şimdi Bursa'da bin sekiz yüz elli beş yılında yaşanan deprem sonrası e, buradaki paleosismolojik çalışmalar, aynen birebir bana söyleneni söylüyorum. Buradaki çalışmalar netlik kazanmadan otuz milim ya da seksen milim e, bir kayma hızına sahip, işte şu zamandan beri deprem olmamış, e, her an bir deprem olacak e, algısı vermek bilmiyorum ne kadar e, doğru. E, onu ben sizin takdirinize bırakıyorum ama hani böyle bilimsel bir veriyi de sanki e, iki bin yirmi iki yılında, bakın şurada zaten tarih de var. iki bin yirmi iki yılında e, ortaya konmuş ama bugün e, sanki yeni çıkmış artık e, haliyle sizlere verdikleri bu bilgiyi e, bilimsel ortamda tartışmaktan ya da araştırmaktan e, hani kaçıp da böyle zaten altı Şubat depremleri sonrası böyle bir algı yaratmak da çok farklı. Evet, Bursa önemli bir yer. Evet, bin sekiz yüz elli beşten beri Bursa fayı kırılmadı ama e, bu kadar e, Yıl geçmesine rağmen Bursa fayı e, bir sonraki depremine ne kadar hazır, e, ne kadar sonra aynı depremi yaşar, e, yapar, bunları tartışmak lazım. Bakın arkadaşlar, Bursa fayının yıllık kayması ya da çevresindeki fayların yıllık kayması bir Kuzey Anadolu fayı gibi değil ya da bir Doğu Anadolu fayı gibi değil. E, her fayın kendine göre bir ivmesi var. Her fayın kendine göre bir kayma hızı var. E, bu yüzden hani çıkıp da bunları e, halka lanse etmek diyorum, bir kez daha söyleyeyim, e, tartışılır bir konu. O yüzden hani e, ben e, Kayapa Yenişehir fayı e, düzlemi değil de e, geçen de konuştuk. Bakın burada açıkça verilmiş zaten Gemlik fayı e, şu an çalışan hat. E, o yüzden e, buranın daha aktif olduğunu ve sismik sessizliğin burada daha çok fazla olduğunu e, söyleyebiliriz. Evet, burada önemli depremler olabilir. beş buçuk, altılık, altı buçukluk depremler olabilir. Ama şu an için benim elimdeki emareler, bir kez daha söylüyorum, beş buçuğun üstüne bize çıkacak deprem yok ama dört onda bir, beş onda üç e, büyüklüğünde depremler oluşturacak hat buralar. E, ben canlı yayınlarımı izleyenler biliyor. Ben bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Kuzey Anadolu fayının orta kolu. Hani hep konuşuruz, evet, e, olası İstanbul depremiyle alakalı ama Mudanya açıklarından Biga açıklarına kadar şu güney şeridi, güney hattı e, daha gergin Marmara ile alakalı. Hani büyük bir deprem beklentisi, ivmesi e, buralardan e, daha yoğun. İstanbul'dan hissetmek anormal mi hocam? Dörtlük deprem burada olan. E, yok, gayet normal. E, bu da zemininizin ne kadar yumuşak olduğunu gösteriyor. E, sismik kırılmanın en azından hangi boyutta, hangi yönde olduğunu gösteriyor. Gayet normal. Abi gaz biriken yere patlatsak olmaz mı? Yok, öyle patlatmayla çatlatmayla olmaz. E, yaptığınız ettiğiniz hesaplar tutmaz zaten. Yeni fay hattı bulundu, ne alaka acaba Ahmet Bey? Ya yeni yeni bir fay hattı değil arkadaşlar. Bu e, var olan bir fay hattı. E, zaten bakın ben size burada tarihiyle beraber gösteriyorum. Şu K Y F yazan kısım var ya. Birinci ve ikinci kısım. Yani e, Kayapa tarafından işte Bursa merkezinin içinden geçen, ondan sonra Yenişehir'e kadar uzanan iki farklı segment arkadaşlar bu. Kayapa Yenişehir fayı iki kısımdan oluşuyor. Bu uzun zamandan beri var. Yani e, bin yıllardan beri var. E, daha yeni adlandırılıyor. Daha önceden de adlandırılmış hatta. Ama bugün sanki yeni bulunmuş, yeni edilmiş, işte yıllık kayma hızı şuymuş, batıdaki hat şu kadar üretilmiş, doğudaki hat bu kadar üretilmiş demek de yani bilmiyorum, çok garip bir şey. Yeni bina güya hocam, beş kattayım, koltukta sallandım, olsun Marmara'da Allah korusun. Yani hep e, bunu konuşmak lazım. on saniye önce nasıl biliyor, bildiri geliyor. E, evet oluyor. E, zaman değişti, e, teknoloji değişti. Yerdeki bütün sismik ivmeler bir cep telefonuna gelecek kadar e, artık stabil bir şekilde. Zaten üzerinde uğraştığım konu da buydu. E, yakında neler yapacağımı, neler yaptığımı hepiniz göreceksiniz arkadaşlar.
Deprem kuyuları işe yarar mı? Kesinlikle yarar. Bunlar takipte e, kalmak çok çok önemli e, veriler e, sağlar. Osmanlı zamanında, özellikle Abdülhamit zamanında e, İstanbul'da birçok e, su kuyusu, su sarnıcı yaptırıldı ve bunların deprem e, için takip ettirildiği e, tarihsel arşivlerde yazıyor. Öncü müdür? Bağımsız mıdır? E, demek şu an için yanlış değerli arkadaşlar. Bu depremin öncü ya da e, hani bağımsız bir deprem hani algısı vermek şu an yanlış. Belki peşine evet e, hissedilir bir beşlik beş buçukluk depremi de getirebilir. Ne yapayım daha büyük depremden korusun. Selin Gökçek telefon Android mi? Android'lere genellikle geliyormuş. Deprem bugün mü oldu? Beşevler hissetmedik. Evet, on beş on dörtte oldu. Yaklaşık yarım saat önce arkadaşlar. Ee, abi kampanya başladım tüm sosyal mecralarda deprem kursu hakkında. Yani güzel olur. Olmaz diye bir şey yok ama <laughs> ülkede kampanya başlatmak. Neyse, ben fazla bu konulara girmek istemiyorum. Ee, bir kez daha söyleyeyim. Saat on beş on dörtte meydana gelen Gemlik merkezli deprem Gemlik fayı üzerinde meydana geldi. Onu da az önce gösterdim arkadaşlar. Ee, şuradan bir kez daha farklı bir e, fay haritasında göstereyim. Gemlik fayı üzerinde meydana gelen bir deprem şu fay üzerinde e, meydana geldi. Marmara'ya bağlı e, özellikle Kuzey Anadolu fayının güney kolu dediğimiz ve uzun zamandan beri sismik sessizliğe sahip, bunu defalarca anlattım ben burada. E, o kolu üzerinde geldi. Uzun zamandan beri Gemlik e, Körfezi ya da Mudanya açıklarında olan depremler sonrası Gemlik'te olan bu deprem ister istemez Gemlik hattının canlandığını, e, yani Gemlik'ten Gemlik Körfezi'ne e, uzanan o kolun canlı olduğunu bize göstermekte. Diyorum, e, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Marmara ile alakalı bir e, bilgilendirme yapmaya çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Başka bir e, soru, başka bir durum olduğunda da e, sizlerle paylaşım yaparım. Malatya hakkında her şeyi söyledim geçen canlı yayında değerli arkadaşlar. Tamam. E, Malatya dedim ayın beşine kadar dikkatli olalım. Bir o beş pik vardı. Onları takipteyim. Farklı bir şey görürsem de zaten paylaşıyorum. Aynı, aynı şeyleri sormaya gerek yok. Sonraki riskli yer neresidir? Arkadaşlar eğer mar yani Batı ile alakalı bir şey soruyorsanız bence burası geriliyorsa, bakın burası geriliyorsa şu Biga hareketlerine ve özellikle Ege Denizi açıklarına çok dikkat etmeliyiz. Dörtlük dört buçukluk depremler e, bu hat üzerinden gelebilir. Diyeceklerim bu kadar. E, fazla da uzatmayayım. İzlemeyenler de izler. E, hoşça kalın, hayırlı kalın, huzurla kalın. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.